Arap ülkeleri, hatta Filistin halkının kendisi bile yas tutmuyor. Ya Filistin'in kendisi yas tutuyor mu tutmuyor mu bilmem açıkçası. Arap ülkelerinin çoğu şey yapmıyor. Bildiğim kadarıyla onların böyle bir yas ilan ettiği, şey yaptığı falan yok. Abi Türk milletinin, yani şimdi İsmail Haniye Türkiye'ye geldiğinde 2012 yılından mı 2011 yılından mı ne fotoğrafları var. Selahattin Demirtaş'la falan böyle sarmaş dolaş olan şey yapan bir adam. Şimdi en son paylaşıyorlar 15 Temmuz'da da Türk bayrağıyla poz verdi, şey yaptı diye. Vermiştir. Doğrudur. Çünkü diğer bütün milli bayramlar arasında en çok AKP'nin de böyle ihtimam gösterdiği o tarih. Ondan dolayı vermiştir. Türkeş'in İsrail'le ilgili konuşmasını dinletip panik atağa sevk etmek lazım durkaları demiş. Onu açacağım abi. Onu not aldım. Onu not aldım. Uluslararası ilişkilerde arkadaşlar her zaman dediğim gibi ülke menfaatleri gözetilecek. Ülke menfaatleri gözetilmeden bir adım atılmaması gerekiyor. Dediğin şeyi ekrana vereyim abi. Bir saniye. 1 dakika 33 saniyelik bir video. Açıyorum.
Orta Doğu'da kurulmuş olan birçok devletten birisidir. Yahudilerle
Keşke müzik konmasaydı arkaya.
Türk milleti tarihi boyunca bir savaş yapmamışlardır. Şimdi Yahudi devleti orada bir gerçek. Bütün yapılan milletler arası toplantılarda tarafsızlar dediğimiz, ki içinde Müslüman devletler de var, Araplar da var. Bunlar yayınladıkları bütün demeçlerinde, bütün bildirilerinde hep Yunanlıları destekliyorlar. Bizim aleyhimizde karar alıyorlar. Bizim aleyhimizde demeç veriyorlar.
Türkeş bu konuşmayı yani kim bilir ne zaman yaptı. Ama en aşağı 30 yıl evvel yaptığı belli. Zaten. Şimdi ya şunu diyor arkadaşlar. Ne dedi anlamadım dediniz de. Bir daha dinleyelim. Ya İsrail Orta Doğu'da kurulmuş olan birçok devletten biridir diyor. Yahudilerle diyor Türk milleti tarihi boyunca bir savaş yapmadı diyor. Yahudiler zaten İsrail'e kadar da devlet öleli zaten 30 yıl oldu. Olmam. Onu diyorum abi zaten. Yani onu anlattım ya zaten. Tam konuşmanın tarihini ne zaman bileyim. Adam zaten 30 yıl evvel öldü. 30 yıl öncenin konuşması diyorum. En yakın ihtimalle. Sen de buraya sallamaya, bana sallamaya şey ya. Hoş geldin bu arada. Yani demem o ki en az dedim, evet. En az 30 yıllık mevzu yani dedim, konuşma dedim. İsrail zaten devletleşemedi. Yahudilerin bir devleti yoktu.
Ha, olsaydı, bak şunu da söyleyeyim. Velev ki Osmanlı'nın idaresinde o coğrafyada yoğun bir Yahudi popülasyonu olan bir yer olmuş olsaydı muhtemelen de isyan ederlerdi onlar da yani. Onlarla da savaşmış olurduk. Ama bir devletleri yoktu. Şimdi Yahudi devleti orada bir gerçek diyor. Bütün yapılan milletler arası toplantılarda tarafsızlar dediklerimiz içinde Müslüman devletler, Araplar da var bunlar arasında diyor. Yayınladıkları bütün demeçlerde, bütün bildirilerinde hep Yunanları destekliyorlar diyor. Bizim aleyhimizde karar alıyorlar diyor. Bu bugün de böyle. Bu bugün de böyle. Daha geçtiğimiz yıllarda bir anlaşma imzaladılar. Aralarında Mısır var. Diğer o Arap devletleri var. Akdeniz'le ilgili. Yunanlarla. Mahmud Abbas'ın, bak bir şey diyeceğim size. Mahmud Abbas'ı konuşturacaklarmış. Mahmud Abbas o da hep böyle şey. Ya zaten solcu değil mi Mahmud Abbas? Ermenistan meselelerinde daima yanlarında, destekçileri. Skalet Joker'cim yine teşekkürler. Ama o da okunmayanlar arasında yer alıyor. <clears throat> Evet. TBMM'ye gelecek olan o Batı Şeria'da West Bank denilen kısmın idarecisi. Diğer taraf Hamas. Gazze'de bulunanlar. Bir devlet, bir topluluk uluslararası arenada Türklerin desteğini bekliyorsa Türklere şey göstermesi lazım. Yakınlık göstermesi lazım. Türklerin menfaatine olan konumlarda kendilerini konumlandırmaları lazım. Veya bu yönde adım atmaları lazım ki karşılık bulsun. Arap olması yeterli şu an. Evet, yani şu anda Arap ve İslamcı olması yeterli destek görebilmesi için.
Destekliyorlar. Bizim aleyhimizde karar alıyorlar. Bizim aleyhimizde demeç veriyorlar. En son Basra Körfezi krizi oldu. 1991 yılında. Biliyorsunuz savaş oldu. Şimdi bu savaş patlak verdiği sıralarda Yasser Arafat
Yaser Arafat da evet diyorlar şey diye, Filistin için işte ömrünü vakfetti. Filistin için şunu yaptı, bunu yaptı.
Abi Burhi yayında ağladı. DNA testinde %60 Kürt olduğunu öğrendi.
Bayağı Türklerin aleyhinde adımlar attı Yaser Arafat da. Hep bu ilişkilerinde, şeylerinde. Orada Ermeni papazıyla mı, Ermeni patriğiyle mi ne? Pozları var yani.
Demek veriyor. Diyor ki siz diyor
Ya yanlış yazdın ya da saçmaladın.
çifte standart
Birisine dedim de.
uyguluyorsunuz diyor. Avrupa devletleri, Batılı devletleri, Amerika. Kaç yıldır diyor Kıbrıs diyor Türk askerinin işgalindedir. Ona ses çıkarmıyorsunuz. Saddam Hüseyin Kuveyt'i işgal etti diye ona tahammül göstermiyorsunuz.
Bu Yaser Arafat'ın sözleri. Türkiye Kıbrıs'ı işgal etti, ona ses çıkarmıyorsunuz diyormuş. Yaser Arafat.
Bu çifte standart hep bizim aleyhimizde bir tavır içindeler. İsrail'le savaştılar. İsrail'e karşı düşmanlık diyorlar. Bu düşmanlıklarında bizim de kendilerine beraber İsrail'le düşman olmamızı istiyorlar. Bir kere kendilerinden destek görmüyorlar Araplar. Bize dostluk, kardeşlik göstermiyorlar. Birleşmiş Milletler'de, diğer her türlü toplantıda Yunanlarla beraber oluyorlar, bizim karşımıza
Evet, bu konuşmanın devamı da vardı. Bu konuşmanın devamında da Türklerden destek görmeyi bekleyen uluslararası alanda Türklerin yanında duracak diyordu. Sonuna kadar haklı. Sonuna kadar haklı adam. Ama biz şey olarak
Curhi? Alo?
biz arkadaşlar idarecileri belli ideolojilerin etkisinde olan bir ülkeyiz şu anda.
Curhi? Alo? Curhi? Alo Curhi?
İdarecileri belli ideolojilerin etkisinde olan bir ülke durumundayız. Sonra bak buradan şeyi okuyalım. Ne yazılmış? Yahudi devleti İsrail orta... Hayır, bak şöyle bir paylaşım yapılıyor. Şimdi bunu nasıl yapacaksın, ne edeceksin? Deniliyor ki işte komple topyekün oradan çıkarılacak. Topyekün şey yapılacak. İsrail için. Topyekün çıkarılacak oradan. Ya Alparslan Türkeş'in dediği de o. Orada bir gerçek var artık. Kaç milyon nüfuslu? Anlatabiliyor muyum? 9 milyon nüfuslu mu? 6 milyon nüfuslu mu? Tam nüfusunu hatırlamıyorum. Aga tamam da şimdiki yönetim neden böyle bir yol izliyor? Bundan çıkarları ne? Çünkü ideolojik saplantıları var. Çünkü arkadaşlar geçmişten beri işte Kudüs davası falan denilerek İslamcı tayfa 9,5 milyonmuş. Doğrudur. Çünkü belli bir ideolojik şeyi var yani saplantıları var. Belli bir görüşteler.
Tamam mı? Ne olursa olsun. Yani geçmişteki isyanlar falan, Türklerin işte Türklere saldırmaları, Türklere isyan etmeleri falan hepsini bir kenara koyun. Onlar yaşansa hani değinilmiyor falan zaten. Şu an artık bu mesele değil deniliyor. Ne olursa olsun bugün bile bak çıkıp şey dese, Türklerin aleyhine konuşsa yine şey görecekler. Yine karşılık bulacak oradaki belirli gruplar. Alenen düşmanlık bugün dahi etseler. Rusya'nın da mı ideolojisi bu yönde? Hayır. Rusya milli menfaatleri doğrultusunda hareket ediyor. Ya Rusya'nın İsrail'in zayıf düşmesi, İsrail'in yok olması diyeyim belki devlet olarak Rusya'nın menfaatine. Çünkü ABD'nin bir numaralı müttefiklerinden biri. Ya Rusya menfaatleri doğrultusunda hareket ediyor. Şey değil, bizdekiler bizim milli çıkarlarımız bu yöndedir falan filan. Böyle bir şeyle hareket etmiyor zaten yani. O çoktan geçildi o olay. Zamanında İsmail Haniye. 2012'den mi ne bu fotoğraf? Arkadaki Altan Tan, ben şeriatçıyım diyen HDP'li, o zamanın BDP'si. Şey açıklamalarını da söylüyorlar. İşte o diğeri için de söyleniyor. Halit Meşal olması lazım. Kürdistan'ın bir kısmı Türkiye'de falan diye de bir açıklamanın söylendiği söyleniyor. Ama hani iftiradır bilmem nedir. Orasını bilemeyeceğim. Orasını bilemeyeceğim. Ama şey yakındır daima. Yani bak Filistin hareketi denilen harekette şimdi bu Selahattin Demirtaş denilen herifi destekleyen bir sürü kızıl komünist de desteklemiyor mu Filistin'i? Hiç İslam'la falan zerre alakası olmayan adamlar. Çünkü Filistin meselesinde şey durumu var. Geçmişten gelen, evet, FKÖ ile alakalı kamplar, bu teröristlerin eğitim gördüğü kampların yer alması meseleleri.
Böyle bir durum var. Şeyin umurunda mı? Mesela destekleyenlerin falan umurunda mı? Umurunda değil. Çünkü niye? Abi ideolojiniz bu denmiş adamlara. Tamam mı? Şeysiniz siz. İşte siz komünistsiniz. Sizin zaten yolunuz belli. Onlara çok denecek bir şey yok. Yani İslamcısınız. Sizin de şeyiniz bu. Bu doğrultuda hareket edeceksiniz. Daha sağa sola, geçmişe, şeye bilmem neye bakmayın deniyor yani. İran dalacak bu gece bilmem ne. İran bir şey yapsın, yaptıktan sonra konuşulur. İran sürekli kırmızı bayrak asıyor. Sürekli en son ne dedi işte 300 tane falan şeyi gönderdik. İnsansız hava aracımızı gönderdik. Yok kamikaze drone'umuzu gönderdik. Vuruyoruz, şöyle vuruyoruz, böyle ediyoruz. Abi her defasında epic fail. Animasyon yayınlanır. Bilmem ne olur. İran bir şey yapsın, yaptıktan sonra konuşalım. Yani bir de İran'ınki de ayrı rezillik. Adam senin Cumhurbaşkanını şeye gelmiş. Adam senin Cumhurbaşkanının yemin törenine gelmiş. Onu orada koruyamıyorsun. Hasan Nasrallah denilen adam, o da Lübnan Hizbullah'ının lideri. İran'a güvenlik gerekçesiyle gitmemiş. İran ile İsrail her zaman dosttur. Ya dost da değildir. Şimdi bizim ya Sünnilerde de böyle bir durum var ya. İran'da şey böyle. Hiç İsrail'le savaşmamıştır bilmem ne denilerek. Husiler falan da yine onlarla aynı mezhepten, aynı şeyden takılıyor. En çok karşı koyanlar da bunlar. Diğer devletlere bak. Suudi Arabistan'ı bilmem nesi. Onların yaptığını bile yapmıyor. Arka planda dostlar falan değiller arkadaşlar. Tesislerini vuruyor. Yani yapmadığını bırakmıyor. Lübnan'da Hizbullah'ı sürekli İsrail vuruyor, şey yapıyor. Yalandan vuruyorlar. O komplo teorilerine katılmıyorum açıkçası. Komplo teorilerine katılmıyorum. İsrail'e giden füzeleri vuruyor Ürdün ve Suudi Arabistan. Yani buna o zaman laf diyelim. Dümenden vuruyorlar abi ya. Kurtlar Vadisi'nde bile söylendi. Yok kardeşim, pek katılmıyorum o işe. İran'ın bir şey yapamadığı doğru. Ama yani Sünniler de Şiileri kötüleyeceğiz diye şey yapılıyor.
Böyle yani işte bir dümen var bu işin içinde falan. Bak belki bu adamın öldürülmesinde vardır dümen. Onu bilemem. Çünkü şey yorumları yapanlar var. Onu işin uzmanı değerlendirsin. İşte Hamas'ın liderinin yani söz sahibi olması gereken kişileri İran başka biri istemiştir falan filan da İran için çok büyük rezillik. Böyle bir hamle yapılır mı yani? Kendi ağırladığı misafiri o akşam İsrail tarafından direkt evinin penceresinden drone sokarak öldürüldüğü söyleniyor. Ya bu İran için çok büyük bir rezillik değil mi? Bu kadar büyük bir rezillik olabilir mi? Daha kendi misafirini şey yapamıyor, koruyamıyor. Kepazelik. Bir daha İran'a Miran'a herhangi bir şey gider mi? İsrail'le ters düşmüş o veya bu kişi. Gitmez yani. Gitmez. <clears throat> İran bilerek müsaade etmiş olabilir mi savaş sebebi çıkartmak için? Ya bugüne kadar neler neler yaptılar İran'a da şimdi savaş sebebi olarak bunu mu bulacak? Veya şey mi olacak? İran İsrail'e saldıracak olursa Casus Belli'ye artık ihtiyacı mı var? Daha Casus Belli'ye ihtiyacı mı var? Yani vursa aa falan mı denecek veya şey mi denecek şimdi? Şimdi vursa artık gerekçeleri var mı denecek? Yani <clears throat> evet, şu ana kadar pek çok sebep neden vardı zaten. Evet, bu konuyu da şey yapmak istedim. Bak zamanında AKP, MHP ittifak değilken arkadaşlar bugünün işte Türkeş'e büyük böyle saygı gösteren AKP'lileri zamanında demediğini bırakmıyordu Alparslan Türkeş'e. Özellikle meşhur bir şey vardı. Meşhur bir görsel vardır. Alparslan Türkeş'in ziyaret ettiği sinagog görseli. Hep onu kullanıp böyle vay Siyonist, vay bilmem ne falan diye şey dönüyordu. Hakaret ediyorlardı. Hakaret ediyorlardı. MHP ile ittifak değilken AKP HDP ile yakındı. Öyleydi zaten, evet. Ya ona aykırı bir şey demiyorum. Şeyi diyorum. Yani hadi bu sözlerine de gerçekten bir cevap versinler. Ama işte ideolojik olarak baktıkları için.